Beraber arkadaşlar Squad Busters'a bayağı yeni şeyler gelmiş. Arkadaşlar bayağı pankek falan. Ve arkadaşlar hep ücretsiz, ben buradan ödüllerimi aldım arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan bayağı güzel hep kostüm falan da artık be- bedava verdiler arkadaşlar. Ve buradan hemen bir tane sandık açacakmışız. Bakalım ne oluyor. Yeni karakter. Ve arkadaşlar okçu geldi. on iki okçu saldırısından sonra bir ok yağmuru atar diyor. Gerçekten arkadaşlar on tane bir pankek açarsak acaba ne olur diye bakacağım ben. Hemen şuradan abi biz pankek alacağız. on bin tane yirmi tane pankek aldık arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Ender karakter çıkmadı arkadaşlar. Boş boşuna açtık ama arkadaşlar ve buradan Dynamike'ın yeni evrimini yapıyoruz. Dinamitleri daha geniş atar. Arkadaşlar bayağı güzel olmuş bu arada. Domuz bincisini de yükseltelim. Evet abi hemen biz buradan şöyle evet. Ee, hemen abi bir dükkanımıza girelim. Hem şu, şunlardan da bir alalım. Abi barbar. Üçüncü seviye yaptık. Hadi bakalım yeni evrimini açmış durumdayız. Saldırmadığı sürece iyileşir diyor. Gerçekten çok güzel bir özellik. Mükemmel bir özellik. Abi ben bunu da şuradan bir defa daha yükseltebiliyorum hem. Hem de abi şuradan mü- mükemmel mükemmel ödülleri alalım. Abi buradan e, başka ne alabiliriz? Yani başka da aslında çok bir şey almamıza gerek yok. Evet abi o yüzden hemen oyunumuza gelelim. Evet arkadaşlar ve arkadaşlar şimdi biz abi buralardan hemen bakalım. Ne oldu şimdi? Arkadaşlar şu an ne olduğunu bilmiyorum. He. Herkes zaman alıyor. Herkes zaman alıyor. Öyle iki yüz elmasta kalmaya çalışıyor. Abi. Bayağı iyi bir mod. Çok güzel. Ben çok beğendim abi. Bence çok güzel. Evet abi hemen şuralardan. Bunlar vahşi. Şunlara bak. Vahşi köpekler. Aa mini Pekka. Abi oralardan adamlar geliyor. Pankek de aldık abi. Şu an bayağı güzel ama abi oyun bayağı değişmiş ya. Evet abi hemen biz buradan füzyon yaptık. Hadi abi biz bir tane de saat alalım. Abi bir de bu sandıklar da kalkmış, bedava sandık alabiliyorduk. Ben bunu beğenmedim. Beğenmedim. Evet abi lavların üzerinde durursak herhalde canımızı acıtıyor. Yani çok durmamaya çalışalım. Herhalde öyle. Zamanları abi alalım yani. Biraz zaman fazla almamız lazım. Pankekler falan var burada. Her hepsini alıyoruz. Hepsini alıyoruz. Bütün saatleri fazlalaştırıyoruz arkadaşlar. Oo bu Aslında bu Clash Royale'de baya öyle bir güçlü bir karakter değildi ama güçlü diye koymuşlar. Evet. Abi biz hemen şuradan barbar. Barbar alalım. Keşke bir barbar kral çıksaydı. Bir tane çıktı da. Abi alamadık onu. Hemen şuradan ağaçlarımızı kır- Oyun bayağı iyi olmuş bu arada. Arkadaşlar sizin yorumlarınızı da bekliyorum. Hemen şunlardan abi alalım. Saat alalım. Saat saat saat. Tamam. Ölmeyin sakın. Tamam. Hemen şuradan biz bir yükümüzü alalım. Hemen bir Nita. Nita aldık. Hadi ölün abi. Öl öl öl. İşte abi içinden geçiyoruz abi adamların. Tamam, çok güzel. Abi bir de benim bugün doğum günüm yani. Videoma like ve abone atın. on yedi Ağustos. Şıhıyeti aldık. Topumuzu atıyoruz. Tamam. Abi yakıyor cehennem ejderhası. Bayağı güçlü bir karakter bu arada. Onu da söyleyeyim. Oo, Pekka var. Abi sinirlenirse var ya. Çok sinirli bu. Oha. Evet abi hemen biz şuralardan abi büyüklerimizi alalım. Hadi biraz biraz sıramız niyeyse kötü oldu. Ve mükemmel bir şekilde saat alıyoruz. Evet buradan herkesi bir öldürelim artık. Elmas alalım biraz. Elmas alalım. Hadi abi. Süre daha hızlı geçiyor diyor. Hemen abi paralarımızı alalım buradan. Sürelerimizi alalım. Abi oyun bayağı değişik. Şu anda evet. Hadi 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 hadi. Ne oluyor oğlum? Oğlum vallahi yorumlara yazın oyun nasıl olmuş. Bence abi oyun yani biraz değişik, saçma yapmışlar. Abi oyuna herkes dana gibi saldırıyor. Dördüncüyüz. Güzel güzel bir şey bu. Güzel bir şey. Tamam tamam tamam, paraları alalım. Zamanları alalım. Hadi abi. Abi şu adamları öldürür müyüz? Elmaslarını çalsaydık keşke ya. Abi oy, elmas alırız ama. Elmas alırım. Hemen abi buradan para vermeleri lazım. Oy oha. Her taraftan elmas fışkırıyor. Mükemmel bir şey bu. Abi ben bunların hepsini çalarım abi. Mükemmel bir video, like atıyorsunuz bu arada. Herkes videoya like atsın abi. Gücümüzü gösterelim abi. Ve ikinci olduk arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten mükemmel yani abi, yani aslında aynı gibi ama abi oyun bayağı karma karışık olmuş ama herkes alışana kadar buradan abi biz hemen win, win kazanırız. Ender'den de bir şey çıkmadı. Tamam abi dört kat veriyor, bayağı fazla verdi yani. Şuralardan hemen ödüllerimizi hemen alıyoruz arkadaşlar. Hemen buralardan beleş ödüllerimizi alıyoruz arkadaşlar. Ee, hem de arkadaşlar buradan sandık açıyoruz, sandık açıyoruz. Ender. Arkadaşlar karakter mi çıkıyor? Karakter çıkıyor. Leon ver. Abi Leon vermedi ya. Yeterince turbo kullandıktan sonra yerin altına girer ve ardından saldırır. Gerçekten güzel.